Beşiktaşlı olarak sen başla buraya.
Hocam bu ne biçim fotoğraf? Hangi
Diyecek bir şey varsa
Başlıyorum.
parti lan bu?
sen başla.
Yani ben e, arkadaşlar iki bin dörtlü bir gencim. Hayatımda gördüğüm en kötü Beşiktaş. Ben bundan daha kötüsünü görmedim. Yani belli ki biraz daha devam edecek bu.
Abi.
Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin.
Kalpten gitmeyin.
Hocam Beşiktaş şampiyon olur mu?
Hedef Ankaragücü ve Fenerbahçe maçı.
Beşiktaş şampiyon olur mu?
Hedef Ankara ve...
Oğlum şu adama şunu sorma. Şampiyon olur diyecek tabii ya.
Ya oğlum bir dursana, sözümü kesme ya. Ankara Gücü ve Fenerbahçe maçı hedefimizdir.
Beşiktaş şampiyon olur mu?
Şampiyon Beşiktaş olacak.
Oğlum bu adam bipolar mı, şizofren mi, deli mi, meczup mu ne anlamadım ya.
Tamam. Not aldım.
Sadece beş maç değil, abartma.
Takımların kötü dönemi olabiliyor. Bizim de kötü dönemimiz buydu. Şimdi iyi döneme gireceğiz inşallah.
İyi döneminiz var. Tamam.
Şampiyon Beşiktaş olacak. Bunu
İnşallah
sekiz sıfır.
söylüyorum.
sekiz sıfır. İyi döneminiz var hocam.
Evet. Tusu beş sıfır
Hocam senin giydiğin
Sakin ol.
kaybedelim.
formanın ben var ya, sen yemin bir daha Türklükle alakalı bir şey söylersen burada ters tepki alırsın
Hocam
Hocam.
hocam.
üzgünüm.
Seni burada tehdit ediyorum, haberin olsun.
Üzgünüm. Ben, biz bizsiniz.